Ne oluyor? Bir şey mi oldu?
Sakin ol, tamam mı?
Ne işi var bunun burada?
Yasmin'in sana söylemesi gereken bir şey var. Duyman gereken bir şey.
Yasmin. Yasemin'e ne oldu? Bu da son numaranız mı? O patronun Oktay'ın mekanında poz kesiyordu değil mi? Derin konuşmasın diye. Yine neyin peşinde?
Savaş. Onu dinleyeceğine dair söz verdim.
Ne oluyor burada Meryem?
Ben Türkiye'ye seninle tanışmaya geldim. Suzan'ın asistanı değilim. Yeğeniyim.
Yasmin, Ayla Hanım'ın kızı.
Yani sen... Doğru mu anlıyorum ben?
Yurdal Sargun'un kızıyım. Senin de kardeşin.
Sen ne zamandır biliyorsun bunu?
Sekiz yıldır.
Sen benim kardeşimsin yani. Öyle mi? Kardeşiz biz.
Ben sana hep söylemek istedim. Ama teyzem doğru zamanı beklememi istedi.
Doğru zaman? Neyin doğru zamanı? Evimizi elimizden aldı. Babama iftira attı, rezil etti. O katil herifi kaçırdı. Daha sayayım mı?
O sadece intikam almaya çalışıyormuş. Ben sonradan anladım.
Bir şey demeyecek misin?
Onca zaman neredeydi aklın? O öldü diye sakladığınız şerefsiz Meryem'i kaçırdığında neredeydi aklın?
Savaş, ben
Ben özür dilerim.
özür dilerim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.